Tek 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 tek. Idle miner yaşasın. Yaşasın idle miner oynuyor. Tek. Basıyorum. Sen de geri çalış. Seviye 1 diyor ama sonra. Bilmiyorum. O kadar mı kömür topladık lan biz? Seviye yükseltti. Seviye 2 oldu. 2 daha fazla geliyor. O zaman çalış. Hakikaten 2. Oo, 12 daha fazla geliyor çok.
Bak devam.
Para.
Bak.
Hem neden meyve suyu?
Ne kadar güzel oldu.
Evet.
Bu tost ekmeği, bu evi su yiyilmez. Yavaş. Haşlı mı? Tabakta kimse onun tabağı yoksa öyle önünde dursun.
Ne nasıl? Bir daha yükseltiyorum. Bir daha da yükseltiyorum. Artık çok fena olacak. Ay 100 istiyor. Çok fazla. Biraz fazla sanki. Ama hep çalıştıracak. Olsun. Hepsine bir işçi koymak lazım ya. Hadi götür. Hayır yükseltmeyeceğim, yükseltmeyeceğim. İşçi aldım. Çaylak. Kullandır bakayım. Hepsine işçi alacağım. Bunu hep çalıştırmak lazım yani. Bu ikisini hep çalıştırmam lazım. Yükseltme, dur yükseltme. Bunda daha hızlı geliyor. Bunu getir.
Bunu da bir tane alalım. Herkese. Aa, iki tane oldular. Çok iyi. Direkt 10 tane var. Direkt maxlama var burada. Değil. Direkt bas. Direkt max bu.
Ne diyorsun yavrum?
Bunlar aynı. 50.
Ha, Yaman? Yaman. <laughs> Kurban olun. Kahvaltı ettiniz mi?
Ben o zaman birer birer yükselteyim.
Ha, sen niye gitmedin işe?
Max da aynı ama.
Ha, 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 ha. İyiydi. İyi. İyiydi.
Ne?
Biz de bir şey etmeyik.
Şu an yükseltmeyeceğim.
Aslı hazırlanıyordum gidecek işe. Sabah 6'da Göktürk götürdüler, vardı 39 ateşi.
Çünkü yer var bayağı.
Ondan sonra. Ha. He he. Çok yok, yarım taksi çağırdık da şeydi. Ben de kalkmaktan çağırmış idiler yani. Baban kalkmış idi. O buraya kaydı. Yani çocukların ateşlendi.
Ah!
Aynı Ebubekir gibi boğaz, muaz, burun, fena, gözleri akay o biçim hasta bile de içisi de. Ebubekir şimdi bugün daha iyiydi. Şimdi Göktuğ öyle geldi, o resim tetkiklerini şey etti, ilaçlarını ettik, daha uyuyor da bu gece uyumadı. Öyle ateş de çok yükseldi. Götürdüm işte ya, baktılar öyle işte daha yattı ya ama.
Peyniri bir alıma çekemedim.
Daha kalkamamış. Çok yoruldu, çok ağladı da tabii. Ehe. İyi de dedim bakayım ne diyor. Ciddi misin bir yerlere uşağı bırakırsın da. Ha, ha iyi de. Tamam. Tamam iyi yavrum. Ha. He.
Peynir boğazımda kaldı ya.
Ha. O.
Ha. Şey bir şey diyeyim size, dün de biz tam fazla ekmek değil 1,5 ekmek koyduk, o köpeklerin yemeğinin üstüne koymasaydık onları avlayabilir da. Evet. Ekmek de öyle ta giderseniz boyat ekmek veya şey bakkal. Çünkü tamam iyi de yap.
Gene peynir.
He, yapıyorsun da tamam canım, hadi görüşürüz.
Ah.
Tamam. O ekmek hep bitecek ha, böyle lokma kalmayacak ondan.
Tamam.
Kes böyle asık bitsin ha. Çabuk telefona o kadar bakma ye.
Bu telefon mu?
Neyse de ye karnına.
Yeni kıyı açılacak. Ah. Ah. Hadi yeni kıyı açılacak. Ama o zaman asansör tam da olur. Bazen zaten bundan tam da oluyor. <laughs>
Bu yaralanmaların meydana gelmesi uzunca bir süre alır. Dolayısıyla çok ağır travmalar geçirmişler. Çok ağır yaralanmalar. Kesinlikle uzunca bir süre geçmemiştir. Hayır, yanılıyorsunuz. Bakın Şevki Bey, adli tıp raporları ben size göndereceğim.
İki kat daha çok para gelecek. Cidden öyle mi? Bu şimdi aşırı fazla şey getirecek. Bak aşırı fazla toparlayacak. Biliyorum. 1000 geldi. Yani direkt 1000. Oh. Oh. Ben de kapasitesini yükselt.
Bunu kapasitesini yükselt. Ama bana daha çok kapasite geliyor bak o var. Ha daha altta kaldı lan, kaldı. 200 istiyor. Onun kapasitesini benim aşırı fazla arttırmam lazım.
Bunları duymaması bence soru işareti oluşturur. Çünkü duyması gerekir. Çünkü az gürültü olmaz. Bu bir boğuşma sürecidir.
Hayır, Bülent Bey, Ecevit Bey savunuyor. Az yaralar vardı.
Tamam, hadi hepsini götürelim. Hepsini ben çok yaralandım, sonra
Daha mı az geliyor lan? Şimdi bir gelecek var ya. Topla topla. Evet. Daha iyi. 62 aslında yeni alabilirim. Şuna yönetici. Bunlar bu kıdemli görevlendir. Şunları bu kıdemliymiş ve şöylmiş idari en iyisi görevlendir. <coughs> Bu çaylak. Ha, çaylak idareci. İdareci daha iyidir. <coughs> Çok iyi. Şunu biraz şöyle. Burada kalıyor bak. Onu altıya çektim. Oo. Oo.
Lan aşırı işlendi. Oo, bunun bir tanesi kadar değeri var lan. Bu çok az. Bunu 10 yapmam lazım, yapamıyorum. Bir de yeni şartlayınca daha çok nakit geliyor. İşe bak. Ulan nasıl yetsin be? O kadar iyiler ki. Tık. 50 için 29 milyon istiyor. <laughs> Peki bunun 50'si için? <laughs> Daha çok istiyormuş. 50 milyon. Buna ben bir 10 versem ama yok, ama bana bu lazım lan bu. O kadar hızlandı ki pot verdim. Pot verdim.
Şoförlerden, herkesten, hepinize, güvenlikten, hepinizin hakkını helal etmesini seyirci olacağından almak hepinize helal olsun, hakkınızı helal edin, benim de helal olsun bu herkese. Çok özür diliyorum. Eğer üslubumda benim biraz sesimi yükselttim ilk defa. Çok özür diliyorum hepinizden. Bu konuda Ecevit Bey'den de özür diliyorum. Sesimi yükseltmemem gerekirdi. Ama onun için özür diliyorum. Ama içeriği hakkında kesinlikle tek de kelimesini hepsinin altını çiziyorum. Teşekkür ederim.
Ah, yeni kuyu, yeni kuyu, evet. Şimdi bu ne kadar kazandırıyor? Aa.